Hicabi, ben bu nişan davetiyelerimizin hepsini bütün mahalleye dağıtacağım.
Tamam canımın içi. Bak o deli Meryem'e bulaşma sakın ha. Silah çekip duruyor, Allah muhafaza.
Saçmalama Hicabi, ne işim olur benim onunla?
Tamam o zaman. Ben de elimdekileri aşağı mahalleye dağıtayım. Akşam görüşürüz. Hadi.
İlk davetiyeyi Deli Meryem'e vereceğim.
Aşklarımızı beklerken biz.
Bana da gönder, ben de paylaşacağım.
Aha. Ne yapıyorsun kız benim ki?
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun?
Ee Ponçiğim, niye çağırdın beni alelacele ha?
Niye olacak canım? Hani sana söz verdiğim bir hediye vardı benim.
Ne hediyesi lan? Benim niye haberim yok? Ne biçim bacanaksın oğlum, hiç haber vermiyorsun.
Tabii ben Şevket gibi değilim. Harcamalarıma dikkat ediyorum. Tam bir yıllık maaşımı biriktirerek sana sana yüzük aldım hayatım.
Ay! Çok teşekkür ederim Ponçik.
Çok yakıştı kız. <laughs> Allah!
Evet, çok yakıştı.
Benim yüzüğüm nerede Şevketciğim?
Hayatım Şevket gerekli açıklamaları yapsın. Biz gidelim.
Hadi gidelim.
Hoşça kal Orti.
Dur neyse ben de...
Sen gel böyle. Sana benim yüzüğüm nerede dedim Şevket.
Aşkım ben böyle maddi şeyleri sevmem ki. Aşk dediğin manevi bir şeydir. Yüzüğe ne gerek var?
Benim o saf kardeşime bile o yüzük alınıyorsa eğer... o Semih'in aldığının yüz katını alacaksın Şevket.
Yüz katı mı?
Yoksa yüzümü bile göremezsin. Tamam?
Ulan ben o kadar pahalı yüzüğü nereden bulacağım şimdi ya? Şerefsiz Semih. Ha Semih! Kaça aldın lan o yüzüğü?
Çok şükür bugünleri gösterdin ya Rabbim. Hah, hayırlı günler. Ee, Fikriye teyze nişanımız var, bekliyorum. Buyur. Cavidan teyze sen de buyur. Bak gelmezseniz darılırım ha. Hah, Mustafa amca buyur. Nişanımız var, bekliyorum.
Sana borcumu ödeyeceğim Murat Komiser.
Daha sonra ödersin Akıncı. Ne de olsa sık sık karşılaşacağız.
Kim olduğumu biliyor mu yoksa?
Akıncı! Ne haber, nasılsın? Ha, çok komiksin Hicabi ya. Şaka yaptım oğlum.
E biliyorsa bana neden yardım ediyor? Tek sebep benim iyi bir insan olduğumu düşünmesi olamaz.
Ya abiler benim anlamadım şimdi deli Meyrem durumu öğrenince ne olacak?
Ne olacak? Kefenleri hazırlayacak.
O kadar yani.
Ee?
Ulan deli Meyrem dedik kendisi peydah oldu ya. Adını anmamak lazım bu kızın. Adına baksana. Gizem de geldi.
Hoş geldiniz.
Bu nedir la?
Nişan davetiyesi tatlım. Sen de bizim mahalleden sayılırsın artık. Davetlisin.
Ne diyorsun lan sen?
Oku şekerim oku.
Kızımız Gizem ile oğlumuz Hicabi'nin nişanında sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bu nedir la?
Anlamıyor musun şekerim? Hicabi benimle evleniyor, seninle değil.
Kızım sen kafayı mı yedin? Benim olduğum yerde Hicabi ile evlenemez.
Hicabi bana yazmış yaradan. Bunu cümle alem böyle bilsin. Sen kara kedi çekil aradan yoksa sinek gibi ezilirsin.
Hicabi ile Meryem'in aşkı dillere düşecek. Biz ederken aşkı meşkı. Ha, bu kavak ağacının bir tarafları şişecek.
İşte bu nişan davetiyemiz. Al Meryem'cim hatıra diye saklarsın. Biz nişanda oynarken hepimiz sen de çatır çatır çatlarsın. <laughs>
Bu kahkahaların kalır kursağında. Yakındır ağlayacağın günler. Bu söyleyeceklerimi sakın unutma. Son gülen Meryem hep iyi güler.
Daha dün gelmişsin Trabzon'dan. Nasıl iki günde hicabimi seversin? Ben düğün pastamı yerken sen de ancak horon tepersin.
Veresiye satan kâr etmez. Meryem hicabı yar etmez.
Elma soyulur bıçakla, dön Trabzon'a uçakla.
Kızdırma deliği topuğuna yersin mermiyi.
Deliden korksaydık dünyaya gelmezdik. Statüye takılsaydık müezzin sevmezdik.
Bulaşma bana, sarsılırsın. Soğukta gezme, çarpılırsın.
Arkadaşın çok olur, zor gününde yok olur.
Benden sana bir tavsiye. Aklın varsa tek takıl.
Duanla yaşamadım ki bedduanla öleyim. Hicabiye yan gözle baktığını sakın görmeyeyim.
Yazarları serindir. Beşik kertmem benimdir.
Dillere destan endamı, billboardlara basarım sevdamı.
Mısır unundan ekmek yanına da lahana. Beşik kertmeme sulanırsan mermiyi yersin kafana.
Aşkıma sözler kifayetsiz, hayat geçmez hicabisiz. Fırında severim kestaneyi, kaptırmam hicabi.
Gizem, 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 Gizem.
Zalimin silahı varsa sevenin de Allah'ı var. Al bu davetiye sende kalsın, yarına nişanımız var.
Git ulan! Enişteciğim bir bakar mısınız? Evet siz ikiniz. Ya bana nasıl yaparsınız ya? O kızla Hicabi nasıl evlendirirsiniz?
Kızım bize buyu yaptılar.
Doğru söyle. Ben hala etkisi altındayım. Tavla büyüsü yaptılar.
Benim adım Meryem'se ben o nişanı bozarım. Size sakın o nişana gideyim demeyin.